Ya sivrisinek sen de bir geber artık, yeter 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 yeter. Bak ben burada lavla boğuşuyorum. Hacı oradan gidince bir bok yok. Tamam. Ben buradan geri gideceğim ya. Oğlum nereden gelmiştim ben burada? Allah Allah. Sıçtık galiba. Galiba sıçtık biliyor musunuz arkadaşlar? Aa, burada yol var. Okey. Sanki. Evet burası. Tamam. Her şey yolunda gibi gözüküyor. Ölmemek kaydıyla. Uf, az kalsın yine ölümlerden ölüm beğeniyordum. Yine ızgara köfte. Steak olacaktım. Az pişmiş. Harlı ateşte. Ateş de değil. Direkt lav lav. Alev alıyorsun. Eriyorsun. Mum gibi eriyorsun hem de. Neyse buraya geldik. Burada ne var? Buranın ne, ne numarası var acaba? Keşke tırmanabilseydim sana. Hay ağzına sıçayım senin ya. Yapacağınız checkpoint, checkpoint ver bari. Checkpoint ver. Aa güzel. <sighs> Şimdi bu ne? Bildiğin lav mı o? Lav. Benim ağzıma sıçarlar burada. Abi ne kadar saçma bir yer burası. Şunu devirmek falan mı gerekiyor? Zannetmiyorum. Devirecek gücümüz yok. Şu lavayı kullanmam pek mümkün değil. Zaten alev oluyorsun. Hım, iki dakika düşünsem acaba nasıl bir şey olabilir? Bir bakalım. Ya buradan tepeye çıkılacakmış gibi bir hissiyat çok fazla var bende. Madem buraya kadar gelmişiz, elimiz boş dönmeyelim. Başka da yol yok gibi gözüküyor. Yani buralardan falan geçemem. Karşıya geçemem. Karşısı çok uzakta. Ve şu beni pipe ediyor. Ama tam bir yol olur bundan. Bunu nasıl yok edebilirim? Kol uzatamıyor muyuz? Pipi uzatamıyor muyuz? Kol uzatamıyoruz. Hmm. Sanki o kadar volkanik değil bu dağların tepesi.
Vallahi. Abi hemen de ölüyorsun ya. Hemen de ölüyorsun. Cidden bu tam karşıya yol olacak nitelikte güzel bir şey. Yükseklik. Nasıl bir şey olabilir acaba? Allah Allah. Cidden şu anda aklım almıyor yani. Gecenin bir yarısı olduğundan olabilir. Bulmacalarla aram çok kötü olmasından dolayı olabilir. Dikkatim de çok iyi olmamasından. Şimdi checkpoint'i buraya verdiysen bir kerameti var. Şimdi bunun yanından aşağıya atlayamam. Buradan atlayabileceğim başka bir bölge bir şurası var. Oraya yetişebilecek miyim acaba? Harbiden yetişebiliyormuşum yani. Korkum boşunaymış. Şimdi bunu it aşağıya bakalım ne oluyor. E Okey. Okey. Seni seni bir kapatalım. Ne oldu lan buna? Vallahi hayret bir şeyler yaptık ama. Sanki şöyle devam edeceğiz. Şuradan attıracağız. Sanki şimdi gidebileceğiz. Aynen. Şu tahtalardan belliydi zaten böyle bir şey yapacağımız. Abi sivrisinek artık sıkılmadın mı? Hop. Güzel. Oh be, volkandan da kurtulduk. Valla en zoru buydu galiba. Yok, o kadar da zor değildi aslında. Abi öksürük sesi. Ablamız ölmüş. Ablamız öksürüyor. Ne oluyor? Abla sen nesin ya? Bu gözler ne? Bu vücut ne?
Помоги, подними.
Ne diyorsun? Sen benim kayıp eşim tipinde misin?
Наверх.
Ne oluyor? Tepeye bak dedi. Baktım tepeye. Gerilim aktı. Bir gerilim. Ablam. Ablam güneş çıkıyor. What? Seni kurtaracağım. Ablacığımız nefessiz mi kalmış? Sıcaktan bunalmış. Tansiyonu mu yükselmiş? Elbisemin içinde ilaç vardı ama ulaşamıyorum ki şimdi. Çıkarsam ben öleceğim. Yoksa her zaman yanımda bir aspirin taşırım. Kanı sulandırsın. Efendime söyleyeyim ağrıları dindirsin diye. Uf, iyi zıpladım ha. Biz bu ablayı niye kurtarıyoruz şimdi? Ablacığım enerjim varsa bana bir davay desene. Buradan nereye go'layacağız? Buraya.
Hiç fena gitmiyorum bu arada. Hatta hiç fena gitmiyorum. Harbiden tek umudumuz sensin. Aklıma bir fikre geldi de. Anlatasım gelmedi şimdi. Aha vardık valla. Save'imizi yaptık. Ablam gidiyor mu? Niye gidiyorsun? İki dakika konuşaydık. Kimsin? Kimsin? Kimsin sen? Evet.
That explains how she's able to breathe the atmosphere.
Aynen. Bu Rus kadın e, iyi modifiye edilmiş bir biyolojik şeye sahip gibi gözüküyor. Hani galiba sadece volkanik yerde böyle boku yedi gibi, kalan yerlerde iyi idare ediyor. Anladım. She only people intake of. Hani karbondioksit her bir boku düzeltti diyor ondan sonra. Hani fotosentetik bir vücudu var galiba diyor. Kon, ko, şey hmm, karbondioksit alıp oksijen veriyor. Bitkiler gibi dünyadaki diyor. Ondan sonra bu oksijensiz dünyada onun yaşamasını açıklar mı bu diyor. Ama hani bunun arkasındaki bilim şeyini çözemedim diyor. Bu ablamız garip diyor. Keşke ben de oksijen üretebilsem diyor. Keşke güneş ışığım olsa. Tabi burada güneş ışığı da yok. Karbondioksit de fazla, boğuldun. Ablacım gel, nereye gidiyorsun? Abla beni salla. O kadar kurtardık seni. Ulan dejavu yaşadım. Ben bu anı yaşadım. Resmen bu anı yaşadım. Abi aynısını seneler önce rüyamda gördüm. What? What? Çok saçma. Aşırı saçma. Sanki buraya ışık vurduracağız. Vurduralım bakalım. Kapı boşu boşuna açılmaz gibi geliyor bana. Bir deneyelim. Belki işe yarar. M. Uzat kolunu güzelim. Hmm. Basınca bir şey olacak mı? Yok. Hiçbir etki yok. Yine yolumuza devam edeceğiz. Abla yürüyor ya. Etrafı yeşile boyaya boya yürüyor. Fotosentez yapa yapa yürüyor. Helal olsun. Bir de İngilizce bilseymiş. Ulan o kadar karbondioksidi oksijen çevirmeyi öğrenmişsin. İki kelime İngilizce öğrenememişsin. Anca davay ya. Hiç. O kadar teknoloji gelişmiş bir Google'da mı gelmemiş? Çözemedim gitti. Ablam sen ne yapmışsın? Bu neyin nesi yani? Şekliniz kime? Abi, seni itek mi? Ben anlamadım. Bunları ne yapıyoruz şimdi? İtiyor muyuz? İtemiyoruz. Bir şey yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Üst üste koyabiliyoruz mu? Koyamıyoruz. İlginç gerçekten.
Asansör var mı burada? Yok. Şuradan yukarı çıkacağız. Çok net belli bu. Oradan yukarı çıkabilmemin anahtarı bu taşları hareket ettirmem olması lazım ama bu taşlar bana bana mısın demiyorlar. Hmm. Tatsızdı bu. Bu tatsızdı. Buradan aşağı yol yok. Jetpack'imiz de yok ki gidelim. Sanki sanki burada enerji taşları var. Sanki gördüm onları. Abi eşek gibi parlıyorlar zaten. Aa! Tamam. Bu da güzel. Bence oldukça makul. Bir tanesi yetiyor bunların zaten. İkinciye gerek yok. Şöyle al. Uzat kolu güzelim. Nice. Al şunu. Şunu da uzat, koy şuraya. Bir şeyler yaptık ama. Elektriği dayadık. Oha. Gravity falan dinlemedi yani. Helal. Saygı duydum. Sadece saygı duydum. O zaman buradan ben elimde taşla gideceğim ya. Ne olur ne olmaz diye yanımda bir tane taşıyorum. Sanki öleceğim ama. Yo, ölmedim. Her şey yolunda. Yanımda hatıra olarak götürmek istiyorum dünyaya. Dönersem ki eğer. Ki galiba burada zaten izdivaçı kuracağız, gideceğiz. Rus ablayla. Öyle gözüküyor. Abi niye böyle bir şey yaptım? Tabii ki. Tabii ki niye böyle bir şey yaptım çok belli. Gel şöyle. Gel. Abiciğim çok zorlama. Çok zorlama. Ne oluyor ya? Şöyle ittir. İttir abiciğim. İttir. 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 Abi ne oluyor ya? Koy şunu şuraya. Sanki üstlerinden atlayacağız ya. Ama sonra bir halka yapmam gerekebilir. Çünkü enerjiyi öyle akıtacağız gibi geliyor bana. Bir dakika.
Şimdi burada ne bok olduğunu öğrenebilirsem. Al abicim şunu. Burada ne işiniz var ya? Bak aşağıdan ne güzel götürüyordum. Ben o kadar uğraştan... Uğraştıracaksınız insanı. Benim gibi akıllılar ise iki dakikada şipşak çözecek. Her şey ayağımızda kardeşim. Benim anlamadığım şeylerden biri bu. Gerçekten öyle. İnsan bazı şeyleri anlayamıyor. Şöyle yukarı doğru ittirsek, şunu şuraya dayasak. Uf. Verdim enerjiyi. Enerjiyi verdim. Enerjiyi sanki verdim. Sanki çok da önemli değilmiş gibi burası ama. Kardeş geçiyor musun? Buradan geçiyorsun. Tamam, o kapı açılır. O kapı bence açılır. Ben güveniyorum. Aman ölme. Lütfen ölme. Bu kapı açılır ve ben eve giderim. Bu kadar net. Aha ablacım. Yine boyamışsın her yeri yeşile. Ne oldu? Açan mı kapıyı senin için? Geçemiyor mu? Neyse. Beni korkutma da kadın. Yeşil. Kırmızı. Açtık kapıyı da. Buyur güzelim. Sen de gel benimle birlikte. Oo, reduce fuel. She will keep going. Şş. Devam etmeli diyor. İttirmeli diyor. Sesindeki nezaket. Burada umudumu yitiremem. Eskiden güldüğü zamanlar. Duygu dolu hareketler. Tap. Ee, krater. Koş ablacığım koş. Yolu göster bana. Uf. Müthiş güzel. Resmen sabah koşusu yapıyoruz. Slalom yapacağım hatta. Huşt. Eğlence anlayışım bu arkadaşlar. <laughs> Gezegende o kadar çok sıkıldım ki. Aa, ev var. Bu senin evin mi? Vallahi onun evi galiba. Ana. Aa, orada ışık var. Bu oyun bitmiyor lan. Oyun bildiğim bitmiyor. Neyse ben giderim buraya.
Artık bir oksijen bulsak iyi olacak aslında. Not. Of, ecological impact. O. Tamam. Yosun'un buradaki her besinin en önemli kaynağı olduğunu söylenmiş diye düşünmüştük falan diyor. Fakat bizim medeniyetimiz için diyor. Anladım. Sırf güç de değil oksijen de gitti diyor. İnsanlar ve bitkiye benzer şeyler ölmeye başladılar diyor falan filan. Sonra doktorların bir teki tavında bir gariplik buldu diyor. Aelita adındaki ee, bir bahçe tutuyordu ve bir şeyler diyor. We attempted to discover its secrets. Tamam. Bunun sırrını bulduk diyor. Fakat Aelita fazlasıyla defansifti diyor. Ne diyor? Her child had died in the early stage of... Ha, oksijen az kaldığında çok ilk, ilk süreçlerinde çocuğu ölmüştü diyor. Aa, bizimle çalışmayı ve sırrını paylaşmayı reddetmesi bizim ona zor kullanmamıza sebep oldu diyor. Yaktı askerler diyor. Ondan sonra bitkileri kurtarmaya çalıştı diyor. Güçlendiler diyor falan filan. Hatun dokunduğunda diyor onları hayata döndürdü diyor. Ondan sonra bu içeri alınmış bir şeyler olmuş. Deneyler yapılmış bunu hayvanlar gibi diyor. Allah Allah. Galiba bizim bu kadından bahsediliyor. Yani bu yosundan bilmem ne D N A araştırmaları yapılmış buna. Bir şeyler konulmuş. Ondan sonra acılar macılar bir şeyler diyor. Harbiden bokunu çıkardık işin diyor yani. Ondan sonra kadın artık insana daha çok bitki gibi bir şey oldu diyor. Gözleri garip bir şekilde parlak yeşil renkteydi ve ciğerleri karbondioksitle doluydu diyor. Enteresan. Ve bu bir başarıydı diyor. Ondan sonra adımları, her adımı ufak yaşam belirtileri belir- şey yapmaya başladı. Tamam, bu bizim kadın. Kesin o. Ondan sonra falan filan. Bizi affetmesini beklemiyorum kadının ama bu dünyanın dengesini kurtarmak için en büyük umudumuz bu kadın. Bu kadınsız gezegenimiz sıçar. Vay be ablacığım, sen neymişsin ya? Deneyler yapmışlar, çocuğun ölmüş, yaşadığın travmanın haddi hesabı yok. Neredesin güzelim sen? Sana bir sarılıp öpesim var valla. Saygı duyulası kadınsın ya. Cansın. Nereye gittin? Abla nereye kayboldun? Burada mısın? Güzelim. Oturuyor mu? Ne bakıyorsun burada? Dizler üstüne çöktün. Ağlıyor mu? Dinleniyor mu? Neyse siktir edelim ya. Daha önemli işlerimiz var şu anda. Işığa gideceğiz. Işık gördüğün yere gideceksin kardeş bu oyunda. Diğer türlü yolunu bulamazsın. Sol tarafta hiçbir şey yoktu, o yüzden gitmedim. Bakalım ne varmış orada.
Aa, ondan sonra belki bölümü sonlandırırım. Ne dersiniz? Sonlandırabilirim. Sonlandırabilirim, evet. Sanki. Bu ne abi şimdi? What? Abi. Sanki buradan atlayabilirsem yukarı çıkabileceğim. Çağıramıyor muyuz bunu? Asansörü çağıramıyoruz. Makine çalıştıramıyoruz. Sanki yanlış yöne gittim. Abi. Sanki yapabilirim biliyor musunuz? Ufak bir şans da olsa deneyeceğim. Hı? Yok, imkansız. İmkansız. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere yeni bölümlerde. Şu işe gideceğiz. Olmazsa diğer tarafa bakacağız. Ablamız da köşede dinlene dursun. Biz de burada işimize bakacağız. Bay bay.